Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sadece birkaç malzeme ile muhteşem bir zayıflama kürü tarifi vereceğim. Bu kürün bir diğer adı da altın süt. İsmini de renginden almış olmalı arkadaşlar. Bu altın süt vücudumuzdaki şişkinlik, ödem ve yağları gidererek zayıflamamıza yardımcı olmaktadır. Hiç vaktinizi almadan ben hemen altın sütümüzü yapmaya başlayacağım. Öncelikle arkadaşlar burada bir bardak sütümüz var. Bunu hemen cezvemize alalım. Ve burada ölçüler çok önemli arkadaşlar. Ölçüye birebir uymamız gerekecek. Yarım çay kaşığı zencefil. İsimlerini de karıştırdım. Yarım çay kaşığı karabiber ve dolu dolu bir çay kaşığı şöyle tepeleme zerdeçal. Burada zerdeçal da çok önemli. Tarifleri, ölçüleri arkadaşlar çok iyi ayarlamanız gerekecek. Şimdi ben bunu bir güzel kaynatıp getireceğim. Evet arkadaşlar, sütümüzü kaynattım geldim. Gördüğünüz gibi sapsarı altın gibi bir rengi oldu. Evet arkadaşlar, sütümüz hazır. Altın sütümüz. Haftada 3 defa gece yatmadan önce bir bardak tüketiyoruz. Fazla kilolarımızdan kurtuluyoruz. Bel, basen ve göbek incecik oluyor arkadaşlar. Ama bunu düzenli kullanmanız gerekecek. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlığı olanlar lütfen kullanmasınlar ya da doktorlarına sorsunlar, sormadan kullanmasınlar. Video ile ilgili yorumlarınızı ve fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.